Şimdi Na- Naci amcamız, bizim büyük amcamız, aile büyüğümüzdür de Allah selametlik versin. Kendisi şu an Ankara'da yaşıyor.
Değerli.
Ee, Na- Naci amca tabii çok nevi şahsına münasip birisidir. Ömrü Bahçesaray'ın çileleriyle, o dertleriyle geçmiştir.
Evet.
Kendisinde burada eğitim şartları çok noksan olmasına rağmen e, fevkalade kendisini geliştirmiş birisidir. E, çok güzel şiirleri vardır ve müthiş zeki birisidir.
Evet. Evet.
Çok e, inanılmaz espritüel birisidir.
Evet.
Mesela Bahçesaray'ın bu yoksunluğunu diyeyim, e, bu sıkıntılarını o kadar çok artık gidip insanlara anlattığınız zaman dinlemiyorlar.
Hı hı.
Ama artık böyle şakayla, artık espriyle yaptığınız zaman daha çok gündemde kalıyordu. İşte daha çok bir şeyler yapılmaya çalışıyordu.
Evet.
Şimdi bir, bir Nisan, Nisan bir Nihat Hocam Erciş'in kurtuluşudur.
Hı hı. Evet.
Nisan iki ile iki Nisan'da Van'ın kurtuluşudur.
Evet.
Şimdi o dönemde bir vali geliyor.
Hı hı.
Naci Bey de uzun dönem yirmi yıl üst üste Bahçesaray'da belediye başkanlığı yaptı.
Evet.
O belediye başkanı iken anlatıyor. Diyor ki biz diyor bütün işte vali, bütün ilçe belediye başkanları ve kaymakamlar Erciş'in kurtuluşuna gittik diyor.
Hı hı.
Kutlamalar yapıldı. Ertesi gün diyor Van'ın kurtuluşuna katıldık. Orada da kutlamalar yapıldı.
Evet.
Van valisi de yeni gelmişti. Diyor Van valisi de zannediyor ki bir Nisan Erciş, iki Nisan Van, üç Nisan Edremit, dört Nisan Gevaş, bu böyle gidecek zannedermiş.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Dönmüş Naci Bey'e demiş ki, Naci Bey demiş Bahçesaray'ın kurtuluşu ne zaman, oraya da gelelim.
Evet.
O da efendim demiş Bahçesaray'ın o kurtuluş organizasyonunu, o programını biz yapmıyoruz.
Hı hı.
Öyle mi demiş. Bahçesaray kaymakamı yapıyorsa kaymakam bey'e söyleyeyim, o bizi davet etsin. Yok demiş, kaymakam da ilgilenmiyor.
Evet.
E kim yapıyor, bizi kim davet edecek?
Evet.
Efendim diyor Bahçesaray'ın kurtuluşu Erivan'da kutlanılıyor. Ermenistan'ın başkentinde.
Hı.
Buradaki Ermeniler kurtuluşlarını orada kutluyorlar. İstiyorsanız oraya gidebiliriz diye. Hani Bahçesaray zaten diyor işgal edilemedi ki. Diyor Van işgal edildiğinde diyor Ruslar yolu bulup gelemedi diyor.
Evet, evet.
Bahçesaray haliyle şey yok.
Evet.
Tabii Bahçesaray'a da gelin de o şakayla söylerdi Naci Bey.